Merhaba, bu videomuzda Asus ROG serisi Poseidon Platinum GeForce GTX 1080 Ti ekran kartını tanıtıyoruz. Şimdi bu videoyu izliyorsanız zaten birçoğunuz, bütün kullanıcılar, bütün izleyiciler GeForce GTX 1080 Ti ekran kartını yakından tanıyor. Tanımayanlar için aslında bütün teknik özelliklerini bir kenara bırakarak söylememiz gerekirse tek bir cümlede bugün var olan dünyanın en hızlı, en iyi ekran kartı. Peki bu videodaki GeForce GTX 1080 Ti'nin tanıtacağımız ekran kartının nasıl bir farklılığı var? Niye bu 1080 Ti ekran kartları kendi aralarında farklılıklar gösteriyor, ayrılıyor? Bunun nedeni, en büyük nedeni Asus. Sadece Asus değil, Asus gibi birkaç farklı firmanın, birkaç farklı markanın kendi teknolojileriyle birleştirmiş olduğu 1080 Ti ekran kartları var. Bu da Asus'un ROG serisi, Republic of Gamers serisi için üretmiş olduğu ve Poseidon Platinum adı altında çıkartmış olduğu Asus'un kendi teknolojileriyle birleştirilmiş bir 1080 Ti ekran kartı olduğu anlamına geliyor. Kartın öne çıkan en büyük özelliklerinden biri ulaştığı saat hızları. Bu da şu anlama geliyor aslında, niye bu firmalar kendileri bu tarz kartların üzerlerinde var olan şemaların üzerinde yenilikler, revizasyonlar yapıyorlar? Bu saat hızlarını daha da fazla arttırmak için. Ulaştığı saat hızlarını destekleyen ve bu saat hızlarına çıkmasını sağlayan teknoloji de tabii ki Nvidia'nın sağlamış olduğu GDDR5X 11 GB'lık bellek gücü. Söylemiş olduğumuz bu belleğin overclock'ta çalışma frekansı 11.100 MHz değerlerine kadar ulaşabiliyor. Tabii ki bir de bunun GPU tarafı var. Bu GPU tarafında da yine overclock hızlarına 1733 MHz'e kadar çıkabiliyor. Kart var olan bellek gücü ve GPU gücüyle bu overclock hızlarına çıkmanıza imkan sağladığı gibi artı olarak sizin de bu hızların üstüne çıkmanıza imkan sağlıyor. Peki bunu nasıl gerçekleştiriyor? Overclock hızlarının da üzerine çıkabilmemiz için gerekli olan aslında en önemli şey kartın bütünlüğü diyebiliriz. Ve bu bütünlüğün içerisindeki belli katmanların senkron bir şekilde çalışması. Bu ne anlama geliyor? Şimdi hızlıca şunu söyleyebiliriz. Birincisi, Asus zaten var olan bir şemanın yapının üzerine ekstra bileşenler ve donanımlar ekliyor. Bu donanımları, bu bileşenleri eklerken de tamamıyla insan elinden uzak, el değmeden ve bütün standartlarına uygun olarak kendi bileşenlerini seçiyor ve kaliteli bileşenler kullandığı için de buradaki bütün işlemler, işlem hacmi, hızı ve kartın kendi yapısı oldukça kaliteli bir şekilde karşımıza çıkıyor.
Bu teknolojide bütünlüğüyle bize şöyle bir avantaj sağlıyor baktığınızda. Eğer insan eliyle bir montaj gerçekleştirilirse belli oranlarda tek bir, yani yüzlerce kartın içerisinden belki birkaç kartın ya da her kartın belli problemlerinin, belli montaj hatalarının, örnek vermemiz gerekirse bir bileşeni başka bir bileşene entegre etmek için gerekli olan bağlantıdaki bir minik lehim hatasının bile bu performansların bu hızlara çıkmasında önüne engel olduğunu görebiliyoruz. İşte burada da bütün kartlar, dünyada üretilmiş olan bütün kartlar, bu seriye dahil bütün kartlar aynı standartlarda, aynı otomasyon ve aynı otomatik montaj sistemi içerisinde bu hataların önüne geçecek şekilde tasarlanıyor ve birbirine entegre ediliyor. Şimdi ısının en büyük problem olduğunu söyledik. Peki ısıyla nasıl mücadele ediyoruz? Ön tarafta bulunan bu kocaman iki fan arkadaşımız sayesinde mi sadece? Sadece bu sistem değil. Artı olarak model isminden de anlayacağınız gibi Poseidon olmasından dolayı suyla ilişkili, sıvıyla ilişkili bir şey olması gerekiyor baktığınızda. Peki bu ne? Hemen burada görmüş olduğunuz bir tanesini kapakçığını çıkarttığımız hali hazırda bulunan sıvı soğutma kapakçıkları. Bu sıvı soğutma sistemi, hazır var olan sıvı soğutma sistemi arzu ederseniz sadece Asus'a ait olan değil, bütün dünyada kullanabileceğiniz bu çapta sıvı soğutmaya uygun olacak olan herhangi bir sistem bağlamanız halinde hali hazırda çalışır olarak karşınıza çıkıyor olması. Yani sadece hava soğutmasıyla değil, sıvı soğutmasından da faydalanabilirsiniz. Şimdi burada şöyle bir yanlış anlaşılmaya mahal vermeyelim. Soğutma sisteminin bütün katmanları, bütün bloğu sıvı soğutmayı da içine dahil edecek şekilde tasarlanmış ama illa ki sıvı soğutma kullanmak zorunda mıyım ben? Hayır değilsiniz. Şöyle değilsiniz aslında baktığınızda. Var olan overclock saat hızlarının üzerine çıkmak ve o hızların da üzerine çıkıp rekorlar kırmak istemiyorsanız eğer bu sıvı soğutmayı kullanmanıza gerek yok arzu ederseniz. Ama bu şu demek değil, sıvı soğutmasız da bu sistem çalışmıyor demek değil. Tabii ki çalışabiliyor. Aksine zaten var olan bütün blok ve bütün design ısıya karşı olduğu için tercih edilen bileşenlerin kalitesi, tercih edilen bileşenlerin hızlı soğuması ve bu bütün bloğun üzerine soğutucunun yerleştirilmiş olması da buradaki fanların dahi aslında havalandırmanın bile, hava soğutmanın bile gerekli olmadığı yerde çalışmamasına neden oluyor. Yani bu da şu demek oluyor: üzerinde bir yük yoksa, gerekmiyorsa fanlar bile çalışmıyor. Çünkü kart zaten kendini çok iyi bir şekilde soğutabilecek şekilde dizayn edilmiş. Burada yine aslında konu konuyu açıyor. Söyleyelim bunu da. Fanlar devreye girdiğinde peki o zaman Bugay çok mu ses çıkıyor diye soranlarınız olabilir. Hayır, çok fazla ses çıkmıyor. 1080 Ti'lerin zaten güç tüketiminde oldukça başarılı olduğunu biliyoruz. Bu da şu anlama geliyor.
Gerekmediği sürece zaten fanlar devreye girmiyor. Girse de fanların yapıları, Asus'un tercih etmiş olduğu ve dizaynını sağlamış olduğu fan yapıları, bıçak yapıları da minimum devirde maksimum soğutmayı ve havalandırmayı sağlıyor. Minimum devir bu anlamda minimumda ses anlamına geliyor. Performansının önüne geçen en büyük etkenlerden biri tabii ki ısı, herkesin bildiği gibi. Diğeri de toz. Şimdi doğal olarak kartları taktığımız zaman, bilgisayarı çalıştırmaya başladığımız zaman sistemi uzun zaman çok dokunmadan çalıştırabiliyoruz ama bu sistemlerin de her ne kadar çok uzun süreli çalışmaya tasarlanmış olsalar da bulunduğunuz iklimin dahi burada bir etkisi oluyor. Coğrafyanın bile bir etkisi oluyor. Sistemin bulunduğu alanın hijyeninin bile bir önemi oluyor ve dolayısıyla siz ne kadar temiz bir ortamda çalışıyor olsanız dahi belki toz birikebiliyor. Bu birikimin önüne geçebilmek için de toz önleyici bir teknolojiyle karşı karşıyayız. Toz tutmayan bir fan sistemiyle karşı karşıyayız. IP5X sertifikasına sahip bu anlamda ve toz tutmadığı için de ısının yanında tozun da performansının önüne geçmesine izin vermiyor. Şimdi fanlarla ilgili son olarak belirtmemiz gereken önemli noktalardan biri de Asus Tweak yazılımı sayesinde Fan Connect 2 teknolojisiyle birlikte şurada görmüş olduğunuz iki pine de ekran kartını yerleştirdiğiniz kasanın içerisinde bulunan iki fanın da bağlantısını gerçekleştirebiliyorsunuz. Bu da arzu ederseniz ekstra bir hava sirkülasyonuna yardımcı oluyor ve senkronize bir şekilde bu sirkülasyonun yapılmasını sağlıyor. Asus GPU Tweak 2 yazılımı sayesinde hem fan kontrolünü sağladığınız gibi hem de overclock yazılımı olarak da karşımıza çıkıyor. Overclock işlemlerinizi oldukça anlaşılır ve rahat bir şekilde gerçekleştirebiliyorsunuz. Bağlantı noktalarına baktığımız zaman 2 adet DisplayPort ve 2 adet de HDMI port görüyoruz. Şimdi 2 adet HDMI port tercih edilmesinin nedeni şu: VR, Virtual Reality bağlantısını gerçekleştirecek olanlar için de ekstradan bir port karşımıza çıkıyor. Bu bağlantıyı da bu port üzerinden gerçekleştirebiliyorsunuz. Şimdi bir de 1080 Ti'nin sağlamış olduğu hızın yanında Asus'un da dokunuşlarıyla VR için özellikle şöyle bir güzel nokta var. VR bağlantısını sağladığınız zaman önceliğini, grafik önceliğini VR'a vermesi sayesinde de oldukça akıcı ve güzel bir VR deneyimi yaşayabiliyorsunuz. Poseidon Platinum bir oyuncu ekipmanı olduğu için, Republic of Gamers serisinin bir ekipmanı olduğu için zaten Asus'un kullanıcılarının çok sevdiği o dizaynsal dokunuşları üzerinde barındırıyor. Bu bütünlüğünü korumaya devam ediyor. Bunlardan tabii ki en önemlilerinden biri de oyuncu ekipmanlarındaki güzel, göze hoş gözükmesini sağlayan noktalardan biri de RGB LED'ler. Asus'un AuraSync teknolojisi sayesinde hem ekran kartı üzerinde bulunan RGB LED'leri oldukça başarılı bir şekilde optimize edebiliyorsunuz. Hem de Asus'un RGB barındıran bütün ürünlerinde de bu senkronizasyonu sağlayabiliyorsunuz. Yani açık bir kasa var. Bu kasa içerisinde kendi dönmüş olduğunuz RGB LED'ler var. Artı olarak Asus'un da klavyesini, mouse'unu ve kulaklığını kullanıyorsunuz ve bu ekipmanlarda da bir RGB LED barınıyorsa bu sayede bütün bu RGB LED'leri aynı anda senkron bir şekilde optimize edebiliyorsunuz. Nvidia GeForce GTX 1080 Ti zaten bugün videonun başında söylediğimiz gibi dünyanın en iyi ekran kartı, en hızlı ve bugün piyasada var olan her türlü oyunu 4K çözünürlükte rahat rahat oynamanızı, akıcı bir şekilde oynamanıza imkan sağlayan ekran kartı. Bütün bunların yanında bir de Asus'un size sağlamış olduğu teknolojileri, overclock değerlerini, bu hızları aşmayı istiyorsanız, bu rekorları kırarım ben diyorsanız, artı olarak da bütün bunları gerçekleştirirken de kartı çok yormayayım, bir de sıvı soğutma teknolojisine destekliyor olsun diyorsanız da ulaşabileceğiniz ve bu teknolojilerin hepsini aynı anda tek bir kart üzerine birleştiren yegane kart karşınızda duruyor. ROG serisinin Poseidon GeForce GTX 1080 Ti ekran kartı.